vardı. 17,5 milyar geldi. Yani beklentilerin 500 milyon kadar üzerinde geldi. Tabii muazzam bir dönem geçiriyor bankacılık sektörü.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz yıl 9 aylık karı 8,9 milyarmış. 9 milyar diyelim. Bu yıl 38,5 milyar kar etmişler 9 ayda. Kar 4,3 katına çıkmış ilk 9 ayda. Yılın sonunda yine bu karlılığın devam etmesi bekleniyor. Yani son çeyrekte de yine çok yüksek karlılık olacak. Ve sürecek gibi de gözüküyor. Niye diyeceksin? Birkaç tane konu var. Birincisi tabii ki de tahviller.
Faiz indirimleri.
Yani en temelinde o ama mevcut para politikasının enflasyonu kısıtlayıcı bir etki göstermemesi ve yüksek enflasyonun devam etmesi. Yüksek enflasyonun devam ettiği ortamda da TÜFE endeksli tahvillerden yüksek gelirlerin banka gelirlerini şişirmesi ilk konulardan biri. İkincisi kredi mevduat arasındaki makasın açık kalmaya devam etmesi ki öyle de devam edecek gibi gözüküyor. Yani faizlerin yükseltilmesine yönelik hiçbir mesaj yok. Aksine hala tek hanelere doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. O da tabii ki bankaların maliyetlerini aşağı çeken konulardan bir tanesi. Kredi mevduat makasını açık tutan konulardan bir tanesi. Garanti zaten burada normalde de hep şey tarafında, vadesiz mevduat tabanı tarafında Türkiye'nin her zaman önde gelen bankası. Yani insanların parasını vadeliye bağlamadan en fazla tuttuğu banka Garanti. Banka için nimet bu. Parayı veriyorsunuz, karşılığında hiçbir şey istemiyorsunuz. Yani bankaya diyorsunuz ki benim param sende dursun, sen istediğin fiyata sat. Benim senden beklentim yok. Garanti burada her zaman liderdi. Hala bu konumunu koruyor. Onun da tabii ki karlılık üzerinde çok ciddi pozitif etkileri var. Diğer bankalara göre baktığımızda. Bunların hepsi bir araya geldiğinde bankacılık için pozitif beklentiler sürüyor. Tabii bankacılık öyle çok ucuz kaldı hadi gitsin diyebileceğimiz bir sektörde değil. Hem yabancı yatırımcının birazcık daha aktif yürütebildiği ya da kurumsal yatırımcının, yani bizim gibi fonların daha aktif rol oynadığı hisselerden bir tanesi. Tabii geri alım sonrasında ciddi anlamda fiili dolaşım oranının %15'lerin altına geldiğini gördük. Bu Garanti Bankası'nın birazcık daha hızlı hareket etmesine yardımcı oluyor ama bankacılık endeksinden de kopamadığını görüyoruz. Hala çok beğeniyoruz. Ben hala en ucuz bankalardan bir tanesi olarak görüyorum Garanti Bankası'nı. Çarpanlar da bize bunu söylüyor zaten. Son çeyrek karlılığıyla daha da düşecek bu şu an için gördüğümüz çarpanlar. Bu karlılığın bozulması için de şimdilik bir sebep yok. Yani bu mesela ne zaman bozulur? Şimdi demir çelikte konuştuk ya ne zaman düzelir diye. Bu ne zaman bozulur?
Hı hı.
Bu ortodoks dediğimiz politikalara geçildiğinde bozulabilir. Yani enflasyonla mücadele etmek için faiz arttırımına gidildiğinde Genişleyici değil daha sıkılaştırıcı para politikası uygulandığında tabii ki de bankaların karlılığı baskılanır. Ama şu an için buna yönelik bir adım yok. Bu ne zaman olabilir? Buradaki konu seçim. Yani net şekilde belli. Bu iktidar kaybederse konusu değil bence. Yani iktidar kaybeder, muhalefet gelirse ortodoks politikalara geçilir yüksek ihtimalle. Bu bir beklenti. Ama iktidar kazanırsa da ben mevcut politikaların sürdürüleceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani şu an mesela kur korumalı mevduat konusu ciddi bir problem oluşuyor. Yani evet kur baskılanıyor, şimdilik bir problem yok gibi ama en ufak bir şokta ciddi bir hazineye yük binecek. Dolayısıyla bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Evet, seçim ekonomisi. Dolayısıyla seçime kadar sürdürülüp seçimden sonra mesela sürdürülmesini beklemediğim konulardan bir tanesi. Benzer şekilde politikalar da öyle. Yani seçimden sonra burada iktidar kalsa dahi politikaların hali hazırda olduğundan daha farklı ilerleyeceğini düşünüyorum. O yüzden seçim sonrası bankalar için daha farklı konuları düşünebiliriz. Ama tabii ki orada da apayrı şeyleri konuşacağız. Yani muhalefet gelirse, iktidar kalırsa bunların ikisi için çok ayrı uçlar konuşulacak. Daha erken ama ben en azından seçime kadar yani bu son çeyrek artı ilk 6 ay bu karlılığın devam edeceğini düşündüğümü söyleyebilirim. Sonrası dediğim gibi biraz siyasete giriyor ve daha doğrusu seçim sonuçlarına bakıyor. Onu da bugünden tahmin etmek çok doğru olmayacaktır.
Peki şimdi bankacılık sektörü için zaten genel bir açıklama yaptın. O açıklamaların içerisinde Akbank için